Döviz kurunda yaşanan dalgalanma devam ederken piyasa kahini İslam Memiş, yatırımcılar için büyük fırsatı açıkladı. Altın ve dolar yatırımcılarına yönelik açıklamalara bulunan para piyasaları uzmanı İslam Memiş'ten kritik bir uyarı geldi. Elinde dolar olan, altın almak isteyen bu fırsatları gözden geçirmeli, diyen İslam Memiş, bu fırsatın yıl sonuna kadar gelmeyebileceğini vurguladı. Dolar yatırımcılarına da değinen İslam Memiş açıklamalarını şöyle sürdürdü. Dolar, Türk lirası kurunda dalgalanma oldu, kafalar karıştı. Resmi kur ve serbest piyasalarda makas aralıkları devam ediyor. Resmi kur tarafında yirmi altı nokta doksan beş karşımızda. yirmi yedi nokta sıfır beş seviyesinde serbest piyasada. Türkiye'nin risk priminde artış oldu. Gerilemişti, dört yüz on A kadar yükseldi ve dolar kurunda da yirmi yedi üzerinde ataklar gördük. yirmi yedi altında kalmak gibi bir düşüncesi var galiba, baskılanma devam ediyor. Doları T L'yi etkileyen bir faktör de dolar euronun geri çekilmesi. Dolar endeksi de yüz iki doların üzerinde. Bu da pozitif etkiledi kuru. Elinde dolar bulunduran yatırımcının fırsata çevirmesi gerektiğini ifade ettim, top elinde dolar bulunduranlarda. Elimde dolarım var, tutmaya devam ediyorsun, tekrar bir nokta on altına sarkan bir euro dolar paritesi var. Bu bant aralığında giriş yapanlar, euroya çevirenler avantajlı. Elinde dolar olan bu süreci iyi değerlendirmesi gerekiyor parite ile. Bu fırsatlar yıl sonuna kadar gelmeyebilir. Euro alabiliriz dolarla, parite düşük. Euro almak istemezsem ons altın ve ons gümüş alabilirim. Açıklamasında yukarıda bin dokuz yüz seksen beş dolar direnç, aşağıda bin dokuz yüz otuz beş dolar destek seviyesi. Ons altın bin dokuz yüz otuz yedi dolar seviyesinde, alınabilir bir seviyede. bin dokuz yüz yirmiyi görebiliriz ancak yirmi dolarlık riskten ziyade buradan giriş yapmanın önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü Ağustos ayı içinde iki bin üzerinde ataklar beklediğimizi ifade ediyorum. Elinde dolar olan, altın almak isteyen bu fırsatları gözden geçirmeli ifadelerini kullanan uzman isim, altına yönelik konuşmasını şu sözlerle noktaladı. Gram altında da doların yirmi yedinin üzerine çıkamaması negatif etkiye neden oldu. bin altı yüz seksen bin yedi yüz otuz lira aralığı var. Bu beklentimiz gerçekleşti. Aşağıda bir miktar alanımız var. Dolar Türk lirası yirmi yedi nokta kırk üç e kadar yükselince gram altın Türk lirası serbest piyasalarda bin yedi yüz otuz sekiz liraya kadar yükseldi. Sıra düşüşe geldi. bin altı yüz seksen lira destek seviyesine sıra geldi.
Orayı takip etmeye devam edeceğiz. Serbest piyasalarda gram altın bin yedi yüz ün altına sarktı. Dengeleniyor. Ons altını takip edin lütfen. Hızlıca ataklar görünce gram altında bin yedi yüz elli, bin yedi yüz yetmişi görmemiz sürpriz olmayacaktır. bin altı yüz seksen, bin yedi yüz otuz bant aralığımız geçerli. bin yedi yüz otuz görüldü, sıra geldi bin altı yüz seksene. En azından yüzde elli buradan alabilirsin. Gram altında geçen hafta başlayan düşüş sessiz sedasız son buldu. Ekranlarda bin altı yüz yetmiş, bin altı yüz seksen bandında seyreden gram altın kapalı çarşıda rekor üstüne rekor kırdı. yüzde dört prim yapan kıymetli metal kritik seviyeyi aştı. Ekran ile piyasa arasındaki makas yüz T L'ye çıktı. Finans analisti İslam Memiş, yükselişin nedenini açıkladı. Merkez Bankası'na yapılan atamalar ve Başkan Hafize Gaye Erkan'ın yaptığı enflasyon raporu sunumunda verdiği güven ve uluslararası piyasada ons altında yaşanan aşağı yönlü hareketle düşüş ivmesine giren gram altın sessiz sedasız rekor kırdı. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Bankası'nın faiz kararının ardından dolar endeksinin güçlenmesine paralel olarak ons altın bin dokuz yüz otuz dolar seviyesine geri çekildi. Ons altınla beraber bin altı yüz yetmiş T L'ye kadar geri çekilen gram altın bin altı yüz seksen Türk Lirası tavan fiyatına sıkıştı kaldı. Ekranda yaşanan tablonun aksine piyasada gram altın rekor kırmaya başladı. Kapalı çarşıda dün bin yedi yüz T L'nin altına sarkan gram altın yeniden atağa geçti. Dün bin altı yüz doksan T L'ye kadar geri çekilen gram altın, kapalı çarşıda bin yedi yüz on beş T L'den açılış yaptı. Bugün yüzde dörtten fazla prim yapan gram altın bin yedi yüz seksen dört T L'ye çıkarak tüm zamanların en yüksek rekorunu kırdı. Küresel piyasalar bu hafta Amerika Birleşik Devletleri'nde açıklanacak enflasyon verilerine odaklandı. Ons altında yönü belirleyecek olan kritik veri on Ağustos iki bin yirmi üç Perşembe günü saat on beş otuzda açıklanacak. Kritik veri öncesinde altın fiyatlarını etkileyecek bir veri bulunmuyor. Öte yandan dün Hazine ve Maliye Bakanlığı cari açığı dengelemek için altın ithalatına kota uygulaması getirileceğini duyurdu. Borsa İstanbul, bakanlığın kararı çerçevesinde altın ithalatı işlemlerine üye bazlı kota uygulanacağı açıkladı. Aynı zamanda Hazine ve Maliye Bakanlığı yayımlandığı yeni genelgeyle rafinerilere en az bir gram, en fazla yüz gram altın üretme sınırı getirdi. Bununla beraber resmi gazetede yayımlanan Cumhurbaşkanlığı kararına göre bazı mücevher ve kuyum ürünlerinin ithalatına yüzde yirmi oranında ek mali yükümlülük getirildi. T G R T Haber'e konuşan İslam Memiş hem alınan kararları hem de altının çıkacağı seviyeleri değerlendirdi. Ekran ile piyasa arasındaki makasa işaret eden Memiş, gram altın şu anda serbest piyasalarda bin yedi yüz otuz üç bin yedi yüz yetmiş dört lira.
Küresel piyasalarda ons altın tarafında sakin seyir yaşanırken gram altın yüzde dörtlük bir değer artışı var. Bunun sebebi ise dün özellikle basına düşen Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından uygulanacak olan kota uygulaması. Özellikle işçiliksiz altına uygulanacak olan kota talebi artırdı ve piyasalarda ciddi bir altın talebi oluştu dedi. Son dönemlerde yatırımcılar piyasadaki hareketlilik sebebiyle yanlış kararlar vermemek için uzmanların açıklamalarını yakından takip ediyor. Altın piyasası ile ilgili son tahminlerin tüm detaylarına haberimizden ulaşabilirsiniz. Merkez Bankası ikinci faiz artırım kararı sonrasında altın fiyatları da tarihi rekor kırmaya başladı. Gram altın bin yedi yüz Türk Lirası seviyelerine yükseldi. Yatırımcılar uzmanların fiyatlarla ilgili tahminlerini yakından takip ediyor ancak piyasada büyük bir belirsizlik yaşanıyor. Dünya Altın Konseyi altın fiyatlarıyla ilgili iki Ağustos tarihi sonrasında piyasada yaşanan dengelerin tamamen değişeceği ile ilgili önemli açıklamalar yaptı. Aynı zamanda Türk milyarder ve şirketler Türk lirası tarafında yaşanan değer kaybı sebebiyle altın taleplerini artırdı. Seçim döneminde T L'nin yaşadığı değer kaybı altın talebini yükseltti ve yüzde yedi talep artış gösterdi. Yatırımcılar altını güvenli bir liman olarak görmeye devam ediyor. Dünya Altın Konseyi Baş Stratejisti John Reed de Türkiye altın talebinin tezgah üstü altın piyasasının üçte birinden fazlasını oluşturduğunu söylüyor. Büyük şirketler para birimlerinde yaşanan zayıflığa karşı kendilerini korumak için altın yatırımı yapmaya devam ediyor. Merkez Bankası iç yatırım talebi sonrasında altın satışları yaptı ve alımların hızı yavaşladı. Seçim döneminde ticari açığın kontrolünün sağlanabilmesi için altın ithalatı geçici olarak yasaklandı ve altın piyasası epey etkilendi. Merkez Bankası faiz artırım kararı sonrasında altın fiyatları ise rekor yükselişe geçti. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş sosyal medya hesabında yaptığı paylaşımda altınla ilgili alınan kota kararını değerlendirdi. Uzman isim, talep ile beraber işçilik farkının ve makas aralığının açılmasına neden olacağını belirtti. Bu gelişme sonrası tam, yarım, cumhuriyet, çeyrek ve gram altın fiyatları internette araştırılıyor. İşte sekiz Ağustos iki bin yirmi üç Salı günü altın fiyatları. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş Hazine ve Maliye Bakanlığı'nın altına kota kararına ilişkin açıklamada bulundu. Uzman isim şunları yazdı. Rafineriler basılı altını asgari bir gram olarak üretebilecek. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yayımlanan genelgeye göre, rafineriler basılı altını en az sıfır virgül beş gram yerine en az bir gram olarak üretebilecekler.
İşlenmemiş altın ithalatına kota gündemde. Söz konusu kotalar, Borsa İstanbul Anonim Şirketi üyesi kıymetli madenler aracı kuruluşları tarafından gerçekleştirilen işlenmemiş altın ithalatı için geçerli olacak. Tedbirler çerçevesinde aracı kuruluşlar tarafından gerçekleştirilen işlenmemiş altın ithalatı için geçen yıllardaki ithalat miktarları dikkate alınarak aylık bir kota miktarı belirlendi. Bu kota, kıymetli madenler aracı kuruluşlarının ithalat ve borsa işlemleri göz önünde bulundurularak tahsis edilecek. Bu gelişmelerin talep ile beraber işçilik farkının ve makas aralığının açılmasına neden olacağını düşünüyorum. Haliyle fiyatlara da yansır.